Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ilk defa e, kendi sesimle bir video çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Sesim kötü geliyor olabilir. E, bunun için üzgünüm. O zaman e, bugün pardon insanlar bakın ne yapacak. Bugün Fashion Star'da insanların kombinlerini kopyalayacağız. O zaman videoya geçelim. Ben sizi uzatmadan yani uzatmadan direkt buraya buradan gireceğim, yoksa donuyor. Evet arkadaşlar, ben buraya girdim şimdi. Ee, bekliyoruz ve oldu. Konu sürekli bu arada tek bir renk çıkıyor. Ee, şunu seçeceğim. Bu arada kim taklit et... Zenci oldum arkadaşlar. Bu arada işte dediğim gibi kimi taklit edeceğimi daha seçmedim. Ee, şunu seçeyim. Daha havalı duruyor <laughs> yani. Ee, kim taklit edeyim? Bak hangisi ya? Şu yağmuru mu taklit etsem? Aynen bunu taklit edeyim ya. Yağmur yerinde dur çocuğum. Evet bakıyoruz. Bizi fark etti gibi. Oradan oraya gidiyor çünkü. Bak bak geri gidiyor. Bunu seçti. Hangisini seçti? Aa, bunu seçmiş. Ee, şimdi nereye gitti lan? Allah'ım. Neyse başkasını taklit edeyim. Şu Miray'ı taklit edeyim. Ee, hepsini bundan giymiş zaten. Abi bu, <laughs> bu yani niye tek bundan giyiyorsunuz anlamıyorum. Neyse. Miray bu arada anladı bence. Bak kaç lan, Allah'ım ben körüm. Nereye gitti kız diyorum. Nereye gitti? Aa, burada. Merhaba Miray. Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar fark etti de yani niye böyle duruyor anlamadım. Galiba A F K şu an. Aa, kızıyor. <laughs> Kızıyor arkadaşlar, bize kızıyor. Niye kızıyorsun kız? Ne oldu? Ne olmuş gibi yapıyorum. Sanki anlamıyorum. Ee, <laughs> bıcı bıcı. Ee, ne yazıyor? Aa. <laughs> Ne yazıyorsun? <laughs> O da aynısını yaptı. Ee, evet klasik bundan yapıyoruz. Aha dans ediyor. Dur ben de edeyim. Nerede? Ha. Buldum. Dans ediyoruz. Arkadaşlar durduk yere dans ediyoruz. Bu nedir? Bu nedir ya? Evet dans ediyoruz. Aynıyız oğlum. Sadece bunu giymiş zaten. Neyse. Evet gülüyoruz. Klasik gülüyoruz oğlum. Ben şeyim. İşte ne meleğim ben. <laughs> Allah'ım. Miray bu videoyu izliyorsan selamlar sana. Üzgünüm kurban olarak seni seçtiğim için. Tabii izleyen çok olmuyordur zaten de yani görürse.
dokuz, beş mi? Ne beş oğlum? beş mi? Doritoslu çiğ köfte. Yıldız geliyor. Boncuk geliyor. iki vereyim. Ya klasik yapıyorlar. Bir tane taş takmış diye iki verdim. Aa, üç verdim. <laughs> Miray Aden T V. <laughs> Evet, biz bu kızı beş veriyorum. Tabii ki de bir veriyorum. Ya zaten emek yok ki. Bende, bende hele hiç emek yok. Bari animasyonları falan da taklit edeyim. Bakayım. Yağmur. Aa, ben ilk bunu taklit edecektim. Neyse ki etmemişim. Bu çok çirkin olmuş. Nasıl? Nasıl görünüyorum? Saç dilim. Saçın güzel de kıyafetin kötü. Lava mı? Oo. Ya bence fena değil aslında. Ama yani rengarenk olmuş. Bu tek renk değil. Yani <laughs> onu söyleyeyim. Allah, ben de tabii ablanız geldi. <laughs> Dans edeyim böyle, öpücük öpücük atayım. <laughs> Yanlış yaptım. Kalp kalp kalp. Öpücük öpücük. Allah'ım, böyle muamma insanlar var bu arada. Ben şu an videoda şeyimle yapıyorum da kazanan seçiliyor. Kim ablanız çıkacak, izleyin. Hadi, kazananlar seçilemiyor. Aha, seçti. O kızdan bu arada çok puan almışım. Gülüyorum. Kızı zor ettim. Ondan çok puanla yarışmayı bitiriyoruz. Aldık. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçtik. Ben sizi yormadım. Bu sefer konumuz Popstar'mış. Peli, Peli, Philips. <laughs> Onu takip edeceğim de nerede? Buraya girdi. Aynen. Ama buradan mı başlanır salak? Aa, ben göremiyorum. Heh, yükleniyor. Heh, yüklendi. Klasik bunları giymiş. Şu, şu saçı takmış. Bunları giymiş. Şu saçı takmış. Ha, şu saç. Yüzde inşallah budur. <laughs> Salladım da. Nerede kız? Yok, bu değil, bu değil. Nerede? Aha bu. Aha, aha saçını boyatmış. Koş. Mustafa basma. <laughs> Oğlum bu tenini boyatmış, ben unutmuşum.
Neredeydi? Ay unuttum. Bakayım. Lan neredeydi? Aha. Ya bu bir şey alacak diye şey yapıyorum da şimdi. Gördüm yoksa nereden alacağımı. Ya alsana lan bir şey. Almıyor. Bakıyoruz. Bizi fark etti bence. Ne yapacak? <gasps> Şaşırıyor. Tam aynısını yapayım da bari daha çok şaşırsın. Şudur. Budur işte. <sighs> Hapşıracağım. Evet aynısıyız artık. Abi. Hapşıramıyorum, geliyor. Allah'ım, emoji atıyorum. Bekliyoruz. <laughs> O da aynısını atıyor. O mu beni taklit ediyor? Ben mi onu taklit ediyorum, haberim yok. <laughs> Galiba o beni taklit ediyor, bilmiyorum. Aa, emoji yap, bende var. Neredeydi? Nerede kız? Nerede lan? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Aha bu. Aynısı ya. Neyse geçiyoruz. Ee, bu kızı taklit ettim. Payli. Payli diye okunuyor değil mi? Kıza tabii ki bir vereceğim. Aslında yaratıcı bir fikir. Dans ediyor. Ben de aynısını yapacağım. Buraları geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Buraya geçmeyeceğim. Abi buraya edit falan yaparım artık. Ya <laughs> bilmiyorum. Yani kendini havalı sanıyor burada. Neyse ben bir şey bana sıra gelene kadar şey yapacağım. Ada e, yaratıcı değil yani. Hep aynısından giymiş zaten. Bilmiyorum. Ben iş var yani vereyim mi ya? Yok ya, vermeyeceğim. Kötü yani. Cat. Bu ne oğlum, bok gibi. Abi bu videoyu izliyorsan özür dilerim ama gerçekten bok gibi olmuş bence. Ben daha yaratıcı bir şey bekliyordum da yani. Ama bu kadar da beklemiyordum yani. Burada gökkuşağını dönmüş. Ablanız da ablanız geliyor oğlum. Yol açın. <laughs> Mama oluyorum arkadaşlar. Havalıyım tabi. Dans etmeyi unuttum bu arada. <laughs> Bakalım. Evet. Ben niye en sona koydu ya? Geçen de sanki beni en sona koymuştu.
Evet, o kızdan gene bir puan çok aldım. E, gülüyorum şu an. Kendimi <laughs> havalı sanıyorum. Ee, evet bence güzel oldu ya. Güzel. Ay sonunda bok attım. Ay bok attım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben yaparken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.